Kesişiyoruz. Başla deyince başlayacağım.
Başla.
Hoş geldiniz. Ah. Mutfağa girdim. Saçlarımdan sürükledi. Bir şeyler pişirelim dedi. Bir şeyler yapalım. Konumuz ne? Hamur işi ve tatlı. Birkaç bölüm çekeceğiz. Ardı ardına yayınlamaya çalışacağız. Şimdi işin basic'ine dönerek öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bir, bu ilk seyrettiğiniz keto videomuzsa lütfen YouTube'un tepesine, arama çubuğuna keto kafası yazıyorsunuz. Birinci bölümü buluyorsunuz. Videoza tıklayıp birinci bölümü buluyorsunuz. Ketojenik beslenmeyi öğrenmek için bizi birinci bölümden itibaren seyrediyorsunuz. Ama sadece vitanınızda keto ekmek yapmak istiyorsunuz, keto çikolata yapmak istiyorsunuz vesaire vesaire, onları ayrıca aratabilirsiniz. Ama kanalımızın adı bildiğiniz gibi Keto Kafası. Efendime söyleyeyim. İkinci basic konu, en önemlilerinden biri. Biliyorsunuz ketojenik beslenmede hamur işleri, tahıl genel anlamda tahıl tüketmiyoruz, bakliyat da tüketmiyoruz. Yan not, bir de tatlı yemiyoruz, şeker yemiyoruz çünkü. Ama bunları ömür boyu tatlısız mı kalacağız? Unlu mamuller tüketmeden mi yaşayacağız? Tabii ki değil. Keto'da bunların alternatifleri var. Beyaz un yerine badem unu kullanıyoruz, Hindistan cevizi unu kullanıyoruz. Tatlı yapımı yapmak için eritritol, stevia kullanabiliyoruz. Bunların toz, pudra, likit versiyonlarını kullanabiliyoruz. Yaşadığınız ülkede bulduğunuz ürünlere göre değişir. Fakat lütfen ketojenik beslenmeye yeni başlıyorsanız önemli olan şurası. Önce beynimizi değiştirmek istiyoruz ki şu kafamızdaki şekere ihtiyacım var, ekmeğe ihtiyacım var kodları silinsin. Onun için mümkünse ketojenik beslenmeye yeni başladığınızda ilk bir ay, en azından bir ay, bana sorarsanız 2-3 ay derim ama bir ay kendinize sahte ürün, yani sahteden kastım badem unlu ekmek, efendime söyleyeyim çok güzel dumanlar çıkıyor. <laughs> Badem unlu ekmek veya eritritollü tatlılar vesaire yapmayın. Önce bir şu şeker olayını unutun, un olayını unutun, ekmek dokusunu unutun. Çünkü kafa değişmeden, beyin değişmeden vücut değişmiyor. Kesin bilgi, istediğinize yayın. Şimdi ne yapacağız? 44. bölümümüzdü zannedersem. 44. bölüme giderseniz 90 saniyede, bu microwave'in ayarına göre değişiyor. Benim bir dakikada da yaptığım microwave'ler oluyor.
Mikrodalga.
Mikrodalga. 90 saniyede mikrodalgada çikolatalı kek yapmıştık. Bu onun basic versiyonu, şekeri ve kakaoyu elimine edip ekmek dokusunda hani üzerine bir şey sürüp yiyebileceğiniz bir şey yapacağız. Zaten bugüne kadar gelmiş geçmiş herhalde en bomba videomuz tahin ekmeğiydi. Onun da bölüm linkini yukarı koyarız ama tahin ekmeğinden artık insanlara gına geldi. Sürekli onu yapıp tüketenler var. Bir de tahinin markasına göre bazıları çok acı geliyor diyor vesaire vesaire. Bu size 90 saniyede yapılabilecek bir alternatif ekmek. Seyredin. Acayip basit. Zaten komplike bir şey yapamıyorum. Öyle bir kapasite yok bende. Her şey basit. Bundan sonra vereceğimiz bütün yemek tarifleri, söz veriyorum 5 dakika. 5 dakikada yapamazsanız sue me, dava edin beni. İki tane versiyonu yapacağım bu ekmeğin. İkisi de birbirinden <laughs> basit çünkü aynı tarif aslında. Ama şöyle açıklayayım. Öncelikle biz Horizon Organic marka tuzlu tabii tereyağı kullanıyoruz. Amerika'da yaşıyorsanız tereyağın üzerinde şöyle göstereyim. Tablespoon yani tatlı kaşığı ölçüleri var. İki tane aynı anda yapacağım için bu ekmekten, 90 saniyelik ekmekten ikisine de birer kaşık tereyağı koydum. Bunları microwave'de kontrollü bir biçimde öncelikle eritmemiz gerekiyor. Siz seyretmezken ben çaktırmadan aynı anda şunları eritiyorum. Okey, tereyağlarımız gördüğünüz gibi eridi. Şu anda çok sıcaklar. İçine yumurta koyarsam bildiğiniz gibi gayet güzel pişmiş yumurta olur. Onun için biraz bekliyorum. İki versiyonu eş zamanlı yapacağım. Birini Hindistan cevizi unuyla, diğerini de badem unuyla yapacağım. Bu arada dipnot olarak vereyim. Eğer elinizde varsa tereyağından uzak durmak istiyorsanız, sebebini bilmiyorum bir insan neden tereyağından uzak durmak ister ama Hindistan cevizi, bir kaşık Hindistan cevizi yağıyla da bunu yapabilirsiniz. Şimdi birinci paketimizi bu badem unuyla yapıyoruz. Birinci ekmeğimizi, paket nedir? Bir paket. Şöyle tepeleme bir kaşık badem unu koyuyorum buraya. Lütfen gramaj sormayın. Hiçbir zaman mutfakta miligramlarla falan çalışan bir insan olmadım. Beni çok kasıyor. Diğerini de şu organik Hindistan cevizi unuyla yapacağım. Badem unuyla Hindistan cevizi unu arasında inanılmaz bir fark var. Yoğunluk olarak nasıl anlatabilirim size? Hindistan cevizi unu çok daha emici, çok daha fazla su tutuyor içinde. Onun için onu tepeleme koymak yerine şöyle birazcık daha az, nasıl diyeyim, deminkini gördünüz epeyce fazlaydı. Bunu bu kadar yapalım. İki kasemize de Başka bir mutfakta çalıştığım için şu anda çok şeyde kontrolüm yok ama çay kaşığı kadar diyeyim. Dolu bir çay kaşığı baking powder, kabartma tozu atıyoruz. İkisine de. Şöyle elimle yapacağım. Ama ellerim elbette ki temiz. Birer çimdik tuz atıyoruz. Bunun haricinde şunları şöyle bir yedirelim tereyağına. Bu arada hiç olmazsa o erimiş tereyağı da soğumuş olur. Aynı şeyi karıştırmak istemiyorum. Bu Hindistan cevizli olan hemen emdi şeyi aslında yağı. Diğerini de şurada. Bu da badem unlu olan. Şu ben ölçülere bakmıyorum, dikkat etmiyorum derken şunu da ekleyeyim. Bunlar o kadar yoruma açık şeyler ki, yemekler ki diyeyim. Oynayın. Yani içeriklerinizle oynayın. Siz buna beyaz peynir kırıntısı koymak isterseniz biraz kırıntı beyaz peynir ekleyin. Veya ne bileyim dereotu ekleyin. 3-5 tane siyah zeytini küçük küçük kesip ekleyin. İstediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Aslında bunlara ihtiyacımız olmayacak. Şuna bir yumurta ilave ediyoruz. Şuna da bir yumurta ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi Hindistan cevizli olan aşırı derecede kuru görünüyor. Çünkü o karışımın içindeki nemi, suyu her neyse çok çok çabuk emiyor. Ya bunları oturup mikserle falan karıştırmanıza değmez. O kadar küçük miktarlar, o kadar basit şeyler ki. İçinde tereyağı olduğu için bunlar piştikten sonra zaten kalıptan olduğu gibi düşecek. Bu arada 90 saniye derken tekrar beni dava etmeyin. 90 saniye pişmesi, karıştırması, hazırlaması, malzemeleri kurması birazcık tabii daha fazla tutabiliyor. Yönetmen Bey karıştı mı sizce?
Yes.
Yönetmen Bey yeni işe aldık. Türkçe bilmiyor eleman. Şu Hindistan cevizli olanımız. Bu da bademli olan versiyon. Gördüğünüz gibi şeyleri yönetmenim, consistency nasıl deniyor? Yoğunluğu mu? Biraz farklı oluyor birbirinden. Aslında bu kadar. Hindistan cevizli mug cake, yani mug ekmeği, yani kupa ekmeği. Şöyle yayacağım. Gerçi o ısıyı görünce yayılacak. Bu da badem ekmeği. 90'ar saniye ayrı ayrı koyacağım. Isıyı microwave'de bölüşmemeleri için 90 saniyede bunu, 90 saniyede bunu. Sonuçlarını birazdan göreceğiz. Evet, tutulabilir kıvamda. Gördüğünüz gibi. Şimdi Allah aşkına bunun neresi ekmek derseniz. Ketojenik besleniyoruz. Karbonhidrat minimumda. Ona göre düşünün. En azından üzerine reçel sürmek istiyorsanız sürülebilecek kıvamda, yoğunlukta. Azıcık benzer bıçağa gerek bile yokmuş. Şu şekilde. Huhu, hala çok sıcak. Olduğu gibi düşecek bu buradan. Çünkü malumunuz içinde tereyağı var. Hiçbir şeyin yapışması mümkün değil. Bu kokonat unuyla, Hindistan cevizi unuyla yaptığımız versiyonu. Şu da geçen gün yaptığımız inanılmaz güzel yaban mersini reçeli. Soğumasını bekliyorum. Bakalım bu nasıl? Hiç fena değil. Ama Hindistan cevizi tadını sevmiyorsanız Hindistan cevizi unu kullandığınızda emin olun çok hafif arka planda bir Hindistan cevizi kokusu, tadı gelebilir. Şimdi bademli olan versiyonunu yapıyorum. Badem unu versiyonu mikrodalgaya atıyoruz. Microwave değil, değil mi sayın yönetmenim? Mikrodalga. 90 saniye. Benim yaptığımı yapmayın. Çok sıcak. Şöyle yapıp deneyip. Ha, kesinlikle bunu yapmayın. Vallahi elinizi yakarsınız. Ha. Evet efendim. Şu arkası, şurası önü. Ekmek mi bu? Vallahi Türk fırınından ekmek değil ama şunu yaptığın zaman bence her şeye değiyor. Okey. Lezzet testi sonucu. Bu arada ilk yaptığım Hindistan cevizi uçtu. Yendi içeride elemanlar tarafından. Hangisi güzel? Bana göre badem unlusu daha güzel. Ne değiştirilebilir? Oynayın. Tariflerle oynayın. Bir kaşık yerine 1,5 kaşık badem unu koymaya çalışın. İsterseniz tereyağı yerine Hindistan cevizi yağı koyun. Nasıl istiyorsanız yapın. Önemli olan bir şeyin üzerine kaymak sürüp reçel koyabilmekse aha da ekmek. Ben yemeğe devam edeceğim. Görüşürüz.